Meşli. Birinci vazifen Türk İstiklalini, Türk Cumhuriyetini ilerlebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek daili ve harici betahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için ...içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namus ait bir mahiyette tezahür edilmiş. İstiklal ve Cumhuriyet'ine kastedecek düşmanlar... ...bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kalelerini zapt edilmiş. Bütün tersanelerine girilmiş, bütün olmalarını... dahilinde iktidara sahip olabilir. Komplet bedelleri ve hatta ziyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevcileri siyasi emelleriyle temin edebilirler. Millet farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerayet içine dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret zamanlarındaki asil kanda mevcut.